Arkadaşlar Nizamiye'nin çıkışı var ya. Şu otobüs oradan mecburen sağa. Ben görüşeceğim. Siz bir hepiniz oraya bir gidin. Bir şurası Nizamiye zaten. Hadi siz gelin. Kenan.
Bekle. Beklesin.
Hocam. Okan.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Başarılar hocacığım.
Merak etmeyin. Rahat olun.
Biz rahatız hocam.
Galatasaraylılar Derneği
Çok teşekkür ederim hocam. Başarılar.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Bizi de almadı. Desteğiniz için teşekkürler.
Her zaman arkanızdayız.
Okan hocam. Okan hocam.
Okan hocam bir çiçek daha var.
Atkıyla, hocam biz taraftar grubuyuz. Atkıyla fotoğraf alabilir miyiz rica etsek? Atkımız var ya, atkıyla fotoğraf alabilir miyiz? Bunu size takdim edeceğim hocam.
Beyler bir müsaade edin.
Beyler bir müsaade edebilir misiniz?
Beyler bir müsaade edin.
Fotoğraf alalım.
Kardeşim müsaade eder misin?
Geç öne.
Evet. Hocam şöyle tuttum.
Geç.
Bekletmeyelim, trafik felaket çıkışı oldu. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Okan! Okan Buruk!
Okan! Okan Buruk! Okan! Okan Buruk! Okan! Okan Buruk! Okan!